Şimşek elini cebimizden çek! Şimşek elini cebimizden çek! Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma! Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma! Zafer direnen emekçinin olacak! İşçisi, direnişin simgesi. Büyüyecek, devam dönecek. A K P işçiye hesap verecek. Birleşen işçiler asla kaybetmez.
Meydana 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 gel gel Türk işte meydana yana güzel.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Hükümet geçtiğimiz hafta Cuma günü yapılan toplantıda bizlere yine geçim şartlarına uygun olan kabul edilmeyecek bir teklif sunmuştur. Hatta öyle bir teklif ki işçinin ekmeğine adeta yok sayılmıştır.
Grevse grev, grevse grev arkadaşlar. Talepler masada, grev kapıda. Talepler masada, grev kapıda. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Vur, vur, dinlesin, Mehmet Şimşek dinlesin. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Değerli emekçi kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yeter, sabrımız taştı. Bu teklif toplu sözleşme değil, toplu oyalamadır. İşçi, emekçi açlığa mahkum etmektir dedik.
Hükümet şaşırma, sabrımızı taşırma.
Biz emekçiyiz, biz işçiyiz, biz köle değiliz. Taleplerimiz duyulana kadar, haklarımız teslim olana kadar emek mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz.
Talepler masada, grev kapıda. Talepler masada, grev kapıda. Talepler masada, grev kapıda.